Herkese merhaba arkadaşlar. Survivor Allstar'da biliyorsunuz ki birinci eleme adayı bugün itibariyle artık seçilmeye başlıyor. Öncelikle dostlarım, bildiğiniz gibi Survivor Allstar'da bazı gerçekler ortaya çıktı. Tabii ki bu gerçekler doping hikayesiyle başladı. Öncelikle sizler de Hikmet'in yaptıklarını hiç uygun bulmuyorsanız lütfen videoyu beğenin ve sayınızı gösterin dostlarım. Bu sayede Hikmet sizler açısından nasıl bir değerlendirilmeye tabi olacak yorumlarda da görmüş olacağız. Maalesef ki arkadaşlar Survivor Allstar'da bir galibiyetten ziyade arkadaşlar bir hüzünü maalesef ki paylaştı Gönüller takımı Ardahan'ın gitmesiyle. Ardından yine Gönüller takımı maalesef arkadaşlar oynadığı oyunu kaybetti. Büyük bir şekilde sızan bu bilgi Hikmet'in de arkadaşlar potaya girmesine neden oldu. Hikmet artık potada dostlarım. Yani bu ne demek oluyor? Büyük ihtimalle Hikmet arkadaşlar gidecek. Çünkü halkın nezdinde gerçekten Hikmet'in hiçbir şekilde arkadaşlar artık itibarı kalmadı. Bu nedenden ötürü de Hikmet'in gitmesi büyük bir olağan dostlarım. Dediğim gibi sizler de görüşlerinizi yazın. Hep beraber bu konuyu tartışalım, istişare edelim dostlarım. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.